Şöyle video alalım, değil mi?
Ereğli Alaplı'da. Yok daha. Burası daha iyi. Burası çöp diyor. Çöp. Evet. Bu Portekiz'deki bir beraber yaklaşık bir ulusal düzeyde bir yarışma yaptık. Bu yarışmaya 114 proje katıldı. 114 proje içinden birinci gelen proje ve projenin uygulaması yapıldı. Bu bina gezeceğiz arkadaşlar, göreceksiniz. Etinden, sütünden, yününden tamamen faydalanılan bir bina. Her yeri tam bir spor kompleksi olarak düşünülmüş, taşınmış ve ona uygun çözümler üretilmiş bina. Üzerinde gezilebiliyor, üzeri aynı zamanda tartan pist, etkinlik alanı, özgürlük meydanı ve tümleşik bir yapısı var ve baktığınızda tamamen doğal doku içerisinde kaybolmuş vaziyette yani bina. Yani böyle sivriltilmiş, insanın gözüne sokulmuş bir bina değil. Yani estetik açıdan da önemli, hem de mimari çözümler açısından da önemli değerler taşıyan bir bina.
Yatay mimarinin hepsini kullanmış.
Yani ben size Evet.
Yatay mimarinin hepsini kullanmış.
Önden şöyle bilgi de vereyim. Burası spa bölümü. Spa bölümünün içerisinde hamam, masaj odaları, buhar odası, şok kovası, tuz odası, sauna bulunmakta. Burada özel ihtiyacınızı her türlü karşılayabiliyorsunuz. İçeride havuzumuz mevcut. İkinci bölüm olarak havuz, yarı olimpik havuz olup ayrıyeten jacuzzi ve alıştırma çocuk havuzu da vardır. Havuzun 3 tane ayrı girişi var. Kadın, engelli, erkek birim birim ayırdık. Üst katta fitness salonumuz var. Karma olarak kullanıyoruz. Fitness salonundaki talebimiz çok yoğun olduğu için az sonra ileride göreceğimiz alt katı da tekrar fitness olarak yürütüyoruz. Buradan başlayalım spa bölümünden. Havuz, pisti gezeriz. Geçin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kaygan.
Şu an inşaat devam ediyor. Bir ay içerisinde tamamlanacak.
Burası tartan pist, yürüyüş ve koşu alanı. Burası etkinlik alanı. Burada çayır, etkinlik çayırı. Burada isteyen istediği etkinliği yapıyor.
Tabii canım, şimdi bir trilyon.
Şimdi burası da işte o market ve o Ayfen'in olduğu yer kiracımız. Orada da ofisler var. Her katında 4 ofis var. Oranın da iki katı duruyor. Diğer iki katını sattık.
Ofisler kişilere satılabiliyor yani. Belediye kullanmıyor bu tarafı. Bu tarafı belediye kullanmıyor.
Zaten girişi her şey var. Ortasından nehir geçen şehirlerde değişik köprüler vardır ve birbirinden farklı karakterde.
Arkadaşlar.
Avrupa'da Sen Nehri'nin üzerinde, Paris'te, Viyana'da, Budapeşte'de. Çaycuma ben gelmeden önce tek giriş çıkışlı bir yerdi. Tek bir köprümüz vardı. Şimdi çok şükür bu köprüyle beraber 3 tane köprümüz oldu. Bir tane daha bekliyoruz. Ve her köprünün kendi karakteri var. Bu köprüyü biz belediye olarak biz yaptık. Dolayısıyla köprüyü biz yaptığımız için kendi emeğimizi, birikimimizi ve tarzımızı da orada ortaya koyduk. İnsanlarda genel olarak bir asma köprü merakı var. Asma köprü karakterinde olmaması rağmen asma köprü şeklinde yaptık ve üzerine güzel bir animasyonla aydınlatma yaptık. Bu programlanabilir bir şey. Hatta bu bir ekran şeklinde dönüşüp üzerinde bayrak ve başka figürler de oluşturulabiliyor. Ama bunları tabii belediye imkanlarıyla yapmış olmak çok önemli. Belediye, bakın etrafımızdaki hiçbir belediye kalkıp böyle 250 metre uzunluğunda bir köprü yapmaz. Burası sanayi bölgesiyle konut bölgesini birbirine bağlıyor. Konut bölgesinde oturan vatandaşlarımız sanayi tarafına araç kullanmadan, karbon salınımı yapmadan, araç kullanmadan ve iklim dostu bir şekilde buradan geçip kullanıyorlar. Ve sanayi tarafına şimdi önümüzdeki günlerde taşıt muayene istasyonumuza gelecek. Yani insanlarımız arabalarımızı bırakacaklar, yürüyerek buradan geçecekler ve aynı zamanda burası da gördüğünüz gibi insanların böyle görsel anlamda gelip gezdikleri ve hoşlandıkları bir yer. Samimiyetle bir şey paylaşmalıyım. Çaycuma'da büyük dönüşümler yaptık, büyük şeyler yaptık. Ama ölçtüğümüz geri dönüşlere baktığımızda en büyük geri dönüşü, reytingi, beğeniyi bu köprüden aldık. Bu da ayrıca bizim için çok mutluluk verici bir şey. Ama bu gördüğünüz bu güzel muhteşem eserleri inanılmaz, inanılmaz ucuz, inanılmaz uygun rakamlara mal ettik.
İnşallah devamını yapma imkanını da buluruz.
İnşallah başkanım, bundan sonraki projelerinizde tekrar geliriz. Tekrar bunu hem belgeleriz hem de yayın yaparız. Çok güzel olmuş. Yani bu köprüye bir isim koymak gerekir başkanım.
Valla köprünün adı şu anda Sarıkaş Yaya Köprüsü. Bu bölgeye Sarıkaş denir. Ben zaten yaptığım işlerde bu yereldeki atları da yaşatmak için gerekeni yapıyorum. Sarıkaş Yaya Köprüsü şu anda bu köprünün adı.